Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Arena of Valor oynuyoruz. Asla tahmin edemeyeceğiniz bir videoydu. Ve bugün Arena of Valor'da her öldüğümde tabletin parlaklığını kısacağım. Şu an böyle en kısık yaparsak nasıl oluyor? Şu an en yüksekte değilmiş. En yükseği böyle, en kısık yaparsak da böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle önümüzü göremiyoruz. En yüksekten başlayıp bakalım ne kadar aşağı ineceğiz ve o şekilde oyunu kazanabilecek miyiz? Eğer siz de Arena of Valor'ı oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip beni de destekleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Bugün de Tanjiro oynamak istiyorum. Ve ya da Tanjiro oynamasam mı? Vazgeçtim, vazgeçtim. Bugün Telannas oynayacağım. Telannas'taki anime kostümümüzle oynayacağız bu sefer de. Hadi bakalım, bayağıdır Telannas oynamıyoruz. Şeyleri yanlış yerde ama. Ultisi sağ üstte olması gerekmiyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse, böylesine alışırız artık. Galiba ayarları bozduğum zamandan kaldı bu. Yanımızda da şey olması gerekiyor. Galiba Grak var yanımızda. Çekecek böyle herkes. Çok eğlenceli olacak. Ya vuralım biraz ya. Çok yakın oynuyor. Gitsin uzaklaşsın benden. Oy helal be. En sevdiğim Grak ya. Çekiyor. Herkes çekiyor reis. Tamam. Kaçar o artık. Saatten sonra gelmez o. Hayır, kimse yok mu? Gitti bu ya. Support'u da yok galiba bunun. Oo reis kaç. Reis kaç, abisiyle geldi. Oo helal. Helal, güzel çekiyor ya. Of, çok iyi çok iyi. Tamam, ultimizi açtık. Galiba midden birisi bize geliyor diyecektim, gelmiyormuş. Herkes midde bu arada, ben de savaş istiyorum ya. Koş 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 koş. Aha, free kill. <laughs> Mükemmel rotasyon yaptık be. Çek bunu Grak. Helal be. Helal. Ultimi ıskaladım. Hayır. Neyse, öldürdüm yine de. Vur buna Grak. Ah be. Kaçtı. Grak gel, yukarı gidiyoruz. Oh, ormanı da çalalım. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Şunu sıkıştıralım şurada da. Nerede acaba? Yok oldu lan adam. Aa, burada burada. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. Oha, vurduğum hasara bakar mısınız? Oha. Ben oldum galiba şimdiden. Bu momentumu tutarsak arkadaşlar snowball olacağız. Şimdi bir de gidelim. Gel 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 gel. Gel, Grak beni takip ediyor. Çok hoşuma gitti. Nereye gidersem peşimde. Ah be Grak. Tutuyordu az kalsın. Bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz. Onu sersemlettim de yetmedi hasar. Çok güzel, bunu aldık ya. Şu uzaktan şunu da alırım ki. Yetmedi. Hayır. Yaşıyorum. Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Buradaki fight'a ben de girerim ki. Ben onu öldürürüm. <gasps> Öldüremedi. Ben bir base atayım ya. Üzgünüm Grak. Geri geleceğim. Geldim, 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 geldim. Bir tane vursam ölecek. İkiymiş. Bir değil. Öldü. Şimdi aşağı gidelim. Şu adamı kurtaracağım. Valheim'dan. İhtiyacı var mı kurtarılmaya? İhtiyacı varmış ya. Üzgünüm, yetişemedim. Kahraman gibi yetişmeye çalışıyorum her yere. <laughs> Süper kahraman olacağım büyüyünce. Bir tane kule açalım artık ya. Vakti geldi. Yukarıya açamadık, buraya açalım. Açamadık değil de hani açmadık. Çok uğraşmadık. Şunu da alalım. Bu oyunu mükemmel oynayacağız ve açık ara farkla kazanacağız. En azından deneyeceğiz. Oo, attık. Ah be, ikisine değmedi ulti ya. Niye ikisine değmedi acaba ulti? Bir tanesi kaçtı. Ben de ulti attığım için Grak tutturamadı şeyi.
Aha. <gasps> Canlarıma bak, canlarıma bak. Aa, vuramadım. Hayır git ya. Bak iki oldu, bu adam bana pusu kuruyor. iki oldu. Ama ilkini de öldüremedi. Hmm, şu Valheim kule açtı. Ben o Valheim cezalandıracağım birazdan. Ben öldüm doğru, parlaklığı kısıyorum birazcık. Nasıl kısayım? Şöyle kısayım. Bence bu kadar iyi. Ee, neyi kapatayım? Koyu mod, koyu mod açık. Ee, True Tone'u kapatayım. Ekran hiç değişmesin. Oha, rengi değişti, bir garip oldu benim gözüme. Daha boyum fazla güçlüyüz. Şu kadar kısacağım ilk ölüşümde. Geldim geldim, korkma korkma. Ne oldu burada ya? Burada bütün takımı yemişler. Galiba karşıda iyi oynayan birkaç kişi var ya. on iki sekiz zaten maç. Biraz zorlayacak gibi. Baksana vuruyorlar. Uy güzel. Ben vuruyorum arkadan arkadan. Şunu öldürür müyüm? Ya birini öldürmek istiyorum artık. Ulti atsam. Iskaladım. Her şeyi ıskalıyorum. Aha. Helal helal. Ben, ben iyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. Sıkıntı yok. Hasarı verdik. Uf, mükemmel pozisyondayım fight çıkarsa. Ve çıktı galiba. Pozisyonum mükemmel, bak buradan tarıyorum ya. Sonra şuraya geliyorum. Sonra sana tarıyorum. Hop. Ah be, onu ben alamadım. Tamam ya, hiç sıkıntı yok arkadaşlar, hallettik bu oyunu da. Bu şekilde pozisyon almaya devam edersek zaten bizi hayatta öldüremezler ki. Oy helal helal. Onu da aldık. Ben ölüyorum galiba. Şuraya ultilesem tamam mı? Oo, bu fight'ı kaybettik. Fight'ı kaybettik. Kaçabilir miyim? Ama ben birini öldürmek istiyorum. Base atmak istemiyorum. Geldim geldim gel. Geldim. Bensiz fight yapıyorlar hep ya. Oo, dörtte dört attı. Bana ihtiyacı yokmuş ki. Ben bu eritirim bu kuleleri var ya. Buna da vururum buradan. Aa, buna yetişmiyor. Oha, tam çizgideyim şu anda. Helal helal. Aldık bunu. Ulti attım kafasına. Kaçma. Ya kaçtı. Lan her şeyi vuruyor bana bir anda, bir şeyler oldu. Öldüm galiba. Galiba yaşayacağız. Hayır, bir tane daha geldi. Tamam, bir orada sıkıştık ama onu aldık. Biraz daha kısıyorum. Ben ekranın parlaklığını kısıyorum da sizin için galiba bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bakın biraz daha kısıyorum. Şöyle yaptım. Harbi görünmüyor bu arada. Ben oynayamıyorum bu kadar. Oyun performansı istikrarsız çözüldü düşme. Hayır ya. Ne düşürüp çözünürlüğü mü? Can çalma aldık. Şu saatten sonra ölmeyiz ama şu saatten sonra önümüzü de görmüyoruz, haberiniz olsun yani. Ben, ben, ben bu şekilde nasıl oynayayım arkadaşlar? Hmm, nereye gidelim? Aşağı gidelim, şunu kurtaralım. Sen kimsin? Grak değilsin ama olsun. Grak yanımda. Geldim geldim geldim, yardıma geldim. Kaçamazsın. Uuu, üç kişi oldular. üç kişi oldular. Ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Deli gibi tarıyoruz. Ama kimse ölmüyor nedense ve ben ölüyorum galiba. Pek göremiyorum canımı açıkçası arkadaşlar. Yemin ederim göremiyorum. <laughs> Çok kötü şu an ekran benim gözüme. Zaten körüm ben arkadaşlar ya. Tamam, bunu da aldım galiba. Sonra şuraya gitsem, seni de tarasam. Kaçma! Ekran karar, daha çok karardı bu arada, bakayım. Öyle hisset, hissediyorum şu anda. Evet, ekran tamamen karardı durduk yere. Aa, ölüyorum. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ya ama ekran parlaklığı kendiliğinden daha fazla indi. Öleceğimi düşünerek galiba tablet kendi kendine düşündü. Dedi bu adam zaten ölecek, tam, tamamen kısalım çözü şey parlaklığı. O yüzden göremedim gerçekten. Tamamen kıstım bu arada ve şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Sadece ben parmak izlerim gözüküyor, o kadar. Daha fazla ölürsem daha fazla bir şey kısamıyorum maalesef, üzgünüm. Şöyle bir sıkıntı var. Yakından baktığım zaman kendimi görüyorum. Uzaktan baktığım zaman oyunu görüyorum birazcık. Geldim. Bu oyunu bitirelim artık ya. Önümü göremiyorum. Gerçekten bitirmek istiyorum şu anda bu oyunu. Gözüm ağrıyor. Bu ne, yetişir mi? Lan yetişmedi ya. Çektik aramıza. Çok güzel. Ben bunun kaçmasını istemiyorum ya. Herkes kaçıyor. Oo, bizim takımı erittiler. Niye böyle oldu? Ben de eritmeye çalışıyorum da. Kimin canının gittiğini, kimin canının gitmediğini pek göremiyorum açıkçası. Benim base atmama gerek yok. Can çalmam var. Aa, oyun bitti. Adam oyunu bitiriyormuş aşağıdan. Yemin ederim görmedim. Aa, kaybettiğim oyuna bakar mısınız? Oha! Ben yemin ederim göremedim. Neyse ben yıldız kaybetmedim çünkü takımın M V P'siyim arkadaşlar. İşte bu böyle bir şey var. Oyunu eğer iyi oynuyorsanız ve oyunlarınızı kaybediyorsanız bile rütbe atlamak kolay. Bu hoşuma gidiyor. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer Arena of Valor'ı siz de indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip beni destekleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.